Merhaba hanımlar. Bugün size tek tığla yaptığım bu çift taraflı örgüyü göstermek istiyorum. Bakın iki tarafı da kullanılabilir. Aynı şekilde devam eden bir örgü bu. Bunu hem bebek battaniyelerinizde hem yine çocuklarınızın yelek, hırka her modelde kullanabileceğiniz güzel bir şey. Güzel bir model. Yapımı da basit. İki renk ipiniz, kalan iplerinizi değerlendirmek adına da güzel. Şöyle size kısaca bunu anlatmak istiyorum. Bunun bitiminden sonra kenarını şöyle her tarafını bir sık iğne gidebilirsiniz. Yine bu şekilde trabzanla kapatabilirsiniz. O da artık size kalmış bir şey. Ben size şöyle kısaca bu modeli anlatmak istiyorum. Hemen şöyle biraz bir zincir çekelim. Kırmızı ipimi aldım elime. Şu taban zincirini zincir üzerine başlanıyor. Yalnız zincirimizi şöyle çok sıkı çekmeyelim. Çünkü alt o zaman çok aşağısı dar oldu muydu? Üst geniş, alt dar kalıyor, güzel olmuyor. Onun için şöyle ilkini bayağı bir oturtturalım. Sonrasını bayağı bir rahat, gevşek bir şekilde biraz çekelim. Yapacağınız mesela battaniye yapacaksanız ölçüsünü zincirinizi çektikten sonra ne kadar genişlik istiyorsanız ölçerek o zincir üzerine battaniyenizi kurabilirsiniz. Şöyle birazcık çektim. Çok fazla uzatmaya gerek yok. Bakın şöyle iyice bir yaklaştırayım ben size. Gevşek, rahat bir zincir. Şimdi en sonki çektiğim zincirden hemen 1, 2, 3 zincir çektim. Hiç üstüne almadan şu dördüncü zincirin içine girerek şurada bir kutucuk oluşturdum. Şöyle. Bakın göstereyim. Şöyle. Yani son çektiğim zincirden sonra 3 zincir çektim ve döndüm. 1, 2, 3 çektiğim zincir ve dördüncünün içine şöyle girdim ve üstünü falan almadan hemen şurada bir kutucuk oluşturdum. 1, 2 zincir çektim. Üstüne almadan bakın 1, 2 ve 3. zincirin içine girdim. Şöyle rahat bir kutucuk oluşturdum. 1, 2 zincir çektim. Bakın girdiğimin yanındaki zincirden itibaren sayıyorum. 1, 2 ve 3. zincir girdim. Şöyle aldım ve çekiyorum. Şurası bayağı bir geniş, rahat kutucuklar oluşuyor. Şöyle 1, 2 zincir çektim. Sayıyoruz. 1, 2 ve 3. zincirimin içine girdim ve kutucuğumu oluşturdum.
1, 2 zincir çektim. 1, 2 ve 3. zincirimin içine girdim. Şöyle kutucuğumu oluşturdum. Şimdi başa gelene kadar bu şekilde burayı hemen yapalım. 1, 2, 3. zincire girerek biraz bir çalışma alanı oluşturalım kendimize. Fazla ileri gitmeye gerek yok. 1, 2 ve 3. Şöyle bakın kutucuklarımız oluştu. Bir tane daha yapayım. Zaten başa geldim. İlk çektiğim zincire batmıyorum. Oradan sökülme olmasın diye. Şimdi bunu ben burada bıraktım. Şöyle bir zincir daha çektim ve bırakıyorum. Gördüğünüz gibi. Şu alt tabanı oluşturduk şimdi şöyle. Şimdi artık diğer ipimi aldım. Beyaz ipimi aldım elime. Bir zincir çekip yine ilk baş şuradan döndüğüm noktadan beyaz ipimi şu ilk kutucuğumuz var diye onun içine girdim ve çektim. 1, 2 zincir çektim, üstüne aldım. Yanındaki kutucuğa ikili trabzan yapıyorum. 1, 2 ve 3. Şöyle. Bir zincir çektim, üstüne alıyorum. 1 ve ikili trabzan. İki seferde çektiğimiz. 2 ve 3. Bir zincir çektim. Bu kutucukların içine 3 tane ikili trabzanla bu şekilde bakın gösteriyorum. Dolduruyoruz. Yani ikinci sıramızı ipin kaldığı yerden değil bu baştan başlamış olduk. Geldim 2 ve 3. Bir zincirimi çektim. Hemen yandaki kutucuğun içine yine 3 tane ikili trabzanımı yapıyorum. Bu arada hanımlar, eğer kanalıma abone olursanız birlikte çok daha güzel değişik modellerde bir araya geliriz sizinle. Evet. 2 ve 3. Bir zincirimi çektim. Sona geliyoruz zaten. Yine 3 tane ikili trabzanımı yaptım ve en sondayız. Şöyle. Buraya da yine 3 tane trabzanımı yapıyorum.
Şöyle göstereyim. Bakın alt zinciri şöyle geniş çektiğim için gayet rahat, hiç altı çekmeyen bir zemin oluştu burada. Şimdi geldim. Beyaz ipimi bıraktım elimden. Burada ilmek halinde duran kırmızı ipimi içine girdim tığımla. Kırmızı ipimi elime doluyorum. Onu buradaki beyaz ipin içinden geçirdim ve bir zincir çektim. Bir zincir daha çektim. Dönüyorum. Şimdi üstüne aldım. Bakın şuraya şöyle şu alttaki zincirin tepesine girdim. 1, 2, 3. Şöyle gösteriyorum. Şurada zincirin birini fazla çektim hanımlar. Onu geri söktüm. Tek zincir yeterli buraya. Daldım bir an. Bir zincirimi çektim. Şöyle döndüm. Üstüne aldım. Bakın şu iki üçlü trabzanın arası alttaki yere şöyle girdim. Şuraya. Şöyle girdim. Çektim, yükselttim. 1 aldım. 2 aldım ve 3. 3 seferde çekiyoruz. 1, 2 zincir çektim, üstüne aldım. Tekrar aynı noktaya buraya girdim. 1, 2 ve 3'ü çektim. Şimdi artık zincir çekmeden tekrar üstüne alıp şuraya geldim. Buradaki iki beyazın arasındaki noktaya girdim. Birinciyi çektim, 2 ve üçüncüyü çektim. 1, 2 zincir çekiyorum, üstüne alıyorum. Yine aynı noktaya bakın buradan girdim. 1, 2, 3 seferde çektim. Şöyle. Üstüne alıyorum. Yan tarafa geçerken arada zincir yok. Üstüne aldım. Bakın şu alttaki şu tepe noktasına girdim. Buradan çektim. 1, 2 ve 3 seferde şöyle yüksek bir trabzan oluşturuyorum. Şimdi 1, 2 zincir çekiyorum. Yine aynı yere giriyorum bu sefer. Şöylece ve yine 3 seferde çekerek bakın şu V'ler oluşuyor. Şöyle. Üstüne aldım. Yan tarafa geçerken zincir yok. Sadece üstüne alıyorum. Şöyle geldik. Şuraya ve üçlü trabzanımı yaptım. 1, 2 zincirimi çektim. Şuraya aynı yere girdim tekrardan 1, 2, 3 seferde çektim.
Geldim yan tarafa. Yan tarafa geçerken yine zincir yok. Şuraya girdim. Çekiyorum. Evet. 1, 2 zincirimi çektikten sonra yine aynı yere giriyorum ve burada bir V oluşmasını sağlıyorum. Bu şekilde de bu sıramızı tamamlıyoruz. Bakın beyaz ipimiz burada kaldı. 1, 2 zincirimi çektim. Yine alttan aynı noktaya girdim. 3 seferde V'mi oluşturdum. Üstüne aldım. Yan tarafa geçtim. Yine üçlü trabzanımı yaptım. 1, 2 zinciri çektikten sonra yine aynı yere girdim. Bu şekilde yaparak bu V'ler oluşuyor. Üstüne aldım. Şöyle yan tarafa girdim. Evet. 1, 2 zincirimi çektim. Yine aynı yere geldim. Şu sonunu da göstermek istiyorum size. Evet. Şu en sona geldik. Şimdi üstüne aldım. Buraya girdim. Aldım. 1, 2 zincirimi çektim ve şu boşluğa yine bir V oluşturdum. Gördüğünüz gibi. Ve bir zincir çektim. Bunu burada biraz yükselterek bırakıyorum ki sökülmesin diye. Bakın ip burada kaldı. Bizim beyaz ipimiz yine bu başta. Şöyle göstereyim. Geldik tekrar bu başa. Beyaz ipimi elime sardım. Bakın şu V'nin tepesinden şöyle göstereyim. Şöyle tepesinden girdim. Beyaz ipimi buradan çıkardım. Bir zincir çektim. Bir zincir daha çektim. Artık şu V'lerin şu kısımlarına yine bu üçlü trabzanları 3 tane trabzan yapacağım. İkili trabzan 3 tane. Şöyle birinciyi yaptım. 2 ve 3. Araya bir zincir çekiyorum. Bakın şu V'ye giriyorum şimdi. 1, 2 ve 3. Bir zincir. Şu V'lerin içine 1, 2, 3. Bir zincir çektim. Hemen üçlü 3 tane trabzanımı koydum. Şuradaki V'leri, bu V'leri kullanıyoruz şimdi. Bir zincir ve 3 tane trabzan. İkili trabzan yapıyoruz her zaman. Bir zincir, 1, 2, 3 trabzan.
Bakın V'lerden devam ediyorum. Başa geldik yine. Oradan dönmeyi tekrar size göstereceğim. 2 ve 3. Bir zincirimi çektim. Geldim. V'nin içine 3 tane trabzanımı yaptım. Şöyle. Tekrar bir zincirimi çektim. En sona geldik. 1, 2 ve 3. Yalnız şuna dikkat edeceğiz hanımlar. İlk başlangıcımızdaki şuradaki kutucuklarla yukarısı sakın kayma yapmayın. Yani eksiltmeye veya artırmaya gitmeyin. Sayalım bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane beyaz kutucuğumuz var. Yukarıyı da sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Ona dikkat ediyoruz. Şimdi bu en sona geldik ya. Beyaz ipimi elimden bıraktım. Şuradaki bakın kırmızı ipimin ilmeğini aldım. Şöyle buraya geçirdim. Ve bir zincir çektim şuradan. Bakın burayı da çok sıkı yapmayın. Böyle büzüşmesin. Şöyle çektim ve dönüyorum. Hemen üstüne aldım. Yine şu alttaki şuraya girdim. Bakın alttaki yere girdim, şu tepeye ve 1, 2, 3 yaptım. 1, 2 zincirimi çektim. Aynı noktaya yine girdim. 1, 2 ve 3. Şimdi zincir yok. Aldım. Yine şu alttaki bakın şuraya. Yeri belli zaten görünüyor. Oraya girdim. 1, 2, 3 seferde trabzanımı yaptım. 1, 2 zincirimi çektim ve aynı noktaya girdim. Zaten bütün işlemimiz bu. Bir renkle V'leri oluşturuyoruz. Diğer renkle kutucuklarımızı yapıyoruz. Şöyle 1, 2, 3. 1, 2 zincir çekiyorum. Aynı noktaya batıyorum. V'lerin oluşması için aynı gireceğimiz noktaya girerken 3, 2 zincir çekiyoruz. Bakın V'ler oluşmaya başladı. Üstüne aldım. Yan tarafa geldim. Bu sırayı da birlikte gidelim. Ondan sonra zaten modelimiz çıktı. Bakın üstüne alıyorum. Geliyorum. Şuraya girdim. 1, 2, 3. 2 zincir çektim. Aynı yere girdim. 1, 2, 3. Üstüne aldım. Yan tarafa geldim. 1, 2, 3 seferde çektim. 1, 2 zincir çekiyorum ve hemen şu şekilde üstüne aldım.
1, 2 zincir çektim. Evet, V'lerimiz de bu şekilde oluşuyor. Bakın şu en sonu tekrar göstereyim size. 2 zincirimi çektim. Bu V'yi de yaptıktan sonra son V'miz dışta kalıyor. Üstüne aldım. Şuradan 1, 2, 3 de çektim. 2. Evet. Şimdi bir zincirimi çektim ve burayı burada bıraktım. Yine döndüm. Bu beyaz ipimize dönüyoruz. Hemen şöyle sardım. Bakın şu ilk V'nin tepesine şuraya girdim. 1, 2 zincirimi çektim ve buraları tekrardan doldurmaya başlıyoruz. Modelimiz bu kadar. Bunu dediğim gibi battaniyelerde, bebek hırkalarında, yeleklerinde, kendinize yapacağınız, tek tığla yapacağınız yeleklerde gayet güzel kullanabilirsiniz. Bu şekilde böyle içli dışlı, şurada daha iyi gözüküyor bakın. Eğer battaniye yaptığınız zaman en sonunu bu trabzanla bitirip tekrardan bunu böyle dört bir tarafını dönerek tamamlayabilirsiniz. Bunun üstüne tekrar kırmızıyla bir sık iğne giderek tekrar bir çerçeve oluşturabilirsiniz. Bakın önü de arkası da aynı şekilde. Şöyle göstereyim size. Gayet güzel, kolay, zevkli bir örgü. Başka bir modelimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın hanımlar.